Ses deneme.
Evet sayın seyirciler, Tire Fen Lisesi CS 1.6 turnuvasına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Doğukan Elçi ve ikinci sunucu Mehmet Aras Şimşir'le beraber size bu maçı aktaracağız. Aras'cığım, bana birazcık durumu açıklayabilir misin şu anda?
Tabii hemen açıklayayım. Birazdan maçımız başlayacak. Herkes taraflarına geçti. Atılacak olan restartı bekliyorlar. Hatta seninle beraber şimdi atalım.
Atalım ve umarız ki güzel bir maç izleriz.
İnşallah çökmeden serverımız açılır. Evet. Herkes yavaş yavaş geliyor. Gökdeniz'le Aksu kalmış. Onlar da geçsin taraflarına. Gökdeniz geçemedi. İnşallah geçecek.
Bu arada oyun başladı. Gökdeniz hala ortalarda yok. Umarım bir sıkıntı yoktur.
Umarız sıkıntısız bir şekilde sadece skill konuşturduğumuz bir turnuva izleriz.
Mikrofonun sesi az mı bu arada? Bir chat'e yazarsanız güzel olur. Sanki ben bunu az gibi gördüm. Bu arada teröristler long'dan bir rush attılar. Deniz Kağan tutuyor sadece şu anda. Deniz Kağan'ı gördü. Berke Sinek.
Belki Snack
Ufak bir bunny denedi ama maalesef tutmadı.
<laughs>
Bahri de yardıma geldi zaten. Bir tek toprak kaldı karşıda.
Aksu.
O da kaybetti.
O da kaybetti.
Başarısız bir rush. İlk maçı 12C alıyor. Gökdeniz daha oyuna yeni giriş yaptı. Evet, bir misafirimiz var. Utkan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Maçımız başladı Utkan. Sizin tiyatro yok muydu?
Şu an yok.
İyi, güzel. Bu arada herkes yine tabanca almış.
Ama DK'da Scout var. Acaba headshot oyunu mu izleyeceğiz?
Ha, restart. Gökdeniz giremediği için oyuna restart atıyoruz tekrardan.
Teknik aksaklıklardan dolayı adil
Teknik bir Gökdeniz'den dolayı.
bir maç olması için her iki tarafında 5 oyuncuyla başladığı.
Tamam, bu sefer girdi, bu sefer girdi. Bunu başardı. Tamam, herkes oynuyor şu anda. Teröristler yine aynı taktik. 3'ü birden yok.
Yine 3'ü birden 4'ü birden long'dan tabancayla rushlıyorlar.
4'ü birden long'dan rushlıyor. 2 kişi CT A tutuyor. Kalan 3 kişi muhtemelen B'ye gitti.
Bakalım bu sefer 4 ve 2 rush'ını kazanabilecekler mi?
Bahir arkadan dolandı. Ama maalesef
Bari arkadan dolandı. Bir kişiyi aldı ama maalesef pek doğru dürüst bir iş beceremedi. Şu anda galiba 3 ve 2 olarak devam ediyor.
Batuhan 4 canla çıktı longa. Halen daha pushluyorlar.
Batuhan 4 canla DK'yı aldı.
Bomba Berke'de. Şimdi kuracak.
Berke bombayı kuruyor ama galiba CT'ler hala etrafta.
Evet, evet. Maalesef kötü bir anda yakalandı.
Hala CT'ler. Evet.
Çok yanlış, çok ileri gitti.
Konumu çok yanlıştı.
Az geride olsa o pozisyondan vurulmayabilirdi.
Evet.
Bu sefer Toprak devraldı bombayı ve kur derken yine Aksu'nun elinde kaldı.
Aha, ve Toprak bombayı en azından kurdu ama Aksu galiba yetişti.
Aksu 3-0'lık skoruyla bu maçı kurtardı.
Vay.
Evet, G İzzet'in bize eğim görmek istiyoruz diye bir istek geldi tabi.
Seyircilerimizden
Bir maçı da Gökdeniz'in gözünden görelim. Famas aldı kendisi şu anda.
Umarım güzel bir aim show'u izleriz. Gökdeniz yine long'a gitti diyecektim. Bu sefer long'dan değil.
Short'tan pusmayı tercih etti. Diğerlerine de bakalım.
Bu sırada
Berke de aynı şekilde short'tan. Derken karşısına Gökdeniz çıktı galiba.
aha.
Hemen bulalım. Evet, Gökdeniz çıkmaya korkuyor. Gökdeniz karşısında iki kişi var. Birini aldı.
Birini headshot'la aldı.
Toprak düştü.
Ve ikiye öbüründe tabancayla aldı Gökdeniz.
Evet. Berke galiba burada bıçak deniyordu ama <laughs> başaramadı.
Ah be. Gökdeniz iki kahramanımız Gökdeniz iki kişiyi aldıktan sonra.
Ahmet düşürdü. Maalesef kaybetti. Deniz Kaan ilginç bir şekilde A'ya short'tan geldi. Ters bir konumdalar şu anda.
Ortada bir tane sis bombası var niyeyse.
Mali Deniz Kaan'ı düşürdü. Şu an
Bombayı A'ya kuracaklar galiba.
Mali de düştü. Sadece Batuhan kaldı karşı tarafta.
Bomba kimde, bombası olan hayatta bir şahsiyet?
Bombası olan yok.
Ve zaten
Ve takımda <laughs> eridi gitti zaten. Aynen öyle. Aksu Scott almış.
Scout'tan
Cesur bir tercih.
yani aim gerekiyor. Aim'ine fazla güvenmen gerekiyor.
Aksu 7-0 oynuyor. Gerçekten iyi. Deniz Kaan ise sonuncu.
Scout'la mı devam ediyor deminden beri? Scout'la çünkü 7-0 yaptıysa
Sanırsam bu el aldı ama yine de 7-0 yapması iyi yani.
yine de cesur bir tercih.
CT'lerden 2 kişi mi?
Aim'ime fazla güveniyorum demek.
Bakıyoruz. Evet, 2 kişi B'yi tutuyor şu anda. Biri kapı arkasına pusmuş.
Biri ikisi de M4 mü AWP mi?
Aksiyon var başka tarafta.
Ben göremedim onu.
Oo.
Oo, şu anda
Gökdeniz yine aynı pozisyonda toprağı aldı.
<laughs> vay.
Biri long'da bekliyor. Aksu muhtemelen elinde Scott var. Teröristlerin long'da pek şansı yok gibi. Batuhan halen da T-Base'e.
Biraz da first person'dan bakalım. Sadece Batuhan kalmış.
DK ve acaba 2 ve 1'i alabilecek mi?
O da kendi base'inde. Bakalım ne yapacak.
Ve G yine aim show yaptı.
Derken kötü bir ölüm yaşadı. Yani karşıda 5 kişi varken neyse.
Oo, yine scout mu gördüm ben?
Bakalım.
Kendilerine güvenen bayağı arkadaşlar var.
Gökdeniz'in Scott aldığını görüyoruz. Sanırsam geçen ayki killerinden bayağı gaza gelmiş olacak.
Kendisi galiba bize aim... Oo, Aksu'da AWP show.
O Aksu seviye atlayarak AWP'ye geçmiş.
AWP, Long'da bir AWP var.
Toprak P90 almış. Değişik bir tercih. Rushlamayı denerken yine Toprak 3 eldir short'ta ölüyor.
DK tarafından. <laughs> 3 eldir short'ta.
Adama acıyorum artık.
Galiba insan 2'den sonra taktik değiştir diye düşünmüştüm ama
Yok, ısrarla
short'tan deniyor. O Long'da AWP tarafından tutulan yerden gelmeye çalışacaklar galiba.
short hem Aras hem Gökdeniz bir scout bir AWP tutarken long'dan deneyecekler.
Galiba Long'dan gelmeyi deneyecekler.
Vazgeçtiler, vazgeçtiler. Short'tan gidiyorlar şu anda.
Evet.
Mantıklı bir tercih.
Galiba pek <laughs> akıllıca olmayacaktı.
Bir anda biterdi zaten maç. Kayıplar çok fazla fark yok.
Galiba.
2'ye 4 derken 3'e 4 oldu.
Oo. Futsal. Galiba 2. Aha.
Ahmet de düştü.
Ahmet de düştü.
Kalan Mali.
Kalan Mali AK ve spray denedi, olmadı.
Derken 10 da DK düşürdü. Tünelde <laughs> iki başlarına kaldılar.
<laughs> Hadi bakalım.
Ama sonları kötü oldu. Bahri oto aldı.
Oo. Oo.
Turnuvamıza oto yasak. 5000 doları çöpe atmış oldu az önce. <laughs> Birinin attığı famas almak zorunda kaldı.
Evet. Galiba hakemlerimiz.
Derken o da zaten <laughs> Berke'nin SSG'sine gitti.
Evet. <laughs> Çok, evet, çok kötü bir el oldu Bahri için.
Bahri için hiç güzel bir el olmadı bu. Yazık oldu. Aksu AWP'si ile long'da bekliyor.
Aksu yine AWP'siyle galiba yerden aldı ama
İki pozisyonu birden tutuyor şu anda. Hem short hem long.
3 oldu hem de.
Berke kendi base'inde hala Scott'la yatıyor.
<laughs> Batuhan AK'siyle kamp yapıyor.
Batuhan <laughs> neden buraya kamp kuruyor bilmiyorum.
Aha. Galiba orada birisi var ama emin değilim.
İlerlemeleri lazım. Şüpheleniyorlar.
Şüpheleniyorlar orada takım arkadaşlarının cesedini görünce.
Oo.
Ama B'ye ilerliyorlar. Bomba şu anda onlarda mı?
Bakalım. Bomba şu an onlarda mı? Değil.
Taba bak.
Değil.
Bomba yerde.
İki bomba kimsede değil. Bomba muhtemelen.
Bomba yerde. Aa, bombayı gördüm.
Bombanın nerede olduğunu görebiliyor muyuz?
Şey, o burada galiba.
Aynen burada düşüyor olabilir. Demin orada yerde bir şey vardı.
Evet.
Mecbur kendi base'lerine dönmek zorundalar.
Galiba yeni bir taktik.
Ve de 30 saniye kaldı.
30 saniye kaldı galiba, maçın kazananı belli.
Bütün CT'ler bombaların başındayken bunlar biraz ne yapıyor anlamadım.
Biraz zor gibi.
Galiba şimdi bombayı kuramazlar bu saatten sonra, o yüzden bir taarruz mu deneyecek? Bunlar A'ya gittiler.
Yok, 10 saniye kaldı. Taarruzluk da bir şey kalmadı burada.
A'ya sanki bombayı kuracakmış gibi gittiler ama bomba yerde. YKS kazanacağım isimli arkadaş, umarım YKS'yi kazanırsın.
Umarım. Hak eden kazansın. Oo. Batuhan son anda Gökdeniz'i öldürerek büyük bir başarıya imza attı.
Oo evet. <laughs> Gökdeniz'in parasını çöpe atmış oldu.
Adama 30 saniyedir bunu planlıyormuş.
<laughs> Çok.
Tebrik ediyorum. Şu an gözüme girdi Batuhan.
İşte bu.
Tekrar 3 kişi A mı gidiyor derken Toprak yine short'ta.
Toprak. Toprak.
Bu sefer taktiksel gidiyor.
Bu sefer taktiksel.
Smoke attı.
Ama öldüğü yere at. Aha.
Oo, birini gördü, birini gördü derken
Birini gördü.
Oo.
birini aldı ve düştü.
Toprak bir kill aldı sonunda.
Birini. Kendi gitti ama yanına birini de götürdü. Muhtemelen DK'da hasar vurmuştur diye düşünüyorum.
Sunucu Aras, Batuhan hangi Batuhan diye bir soru geldi.
Batuhan hangi Batuhan? Bunu soran kişi cevabı biliyor, o yüzden gerek yok. Batuhan İpek değil. Batuhan İpek değil. Onu söyleyeyim.
Batuhan Long'dan AK ile taramayı denedi. Ve olmadı.
Berke şu an long'da kesiyor. Bombayı kuracak derken short'tan biri geldi.
Bombayla. Aha. Orada kim var?
Short'tan biri geldi. Kapışıyorlar şu anda.
Short'tan biri geldi, kapışıyorlar. Oo, AWP miydi o?
Kutsal'la 1v1'e kalmışlar.
Kutsal'da AWP mi var, ben mi yanlış gördüm?
Kutsal'da şu an M4 var sanırsam.
M4 var ha. Kutsal taramayı deniyor galiba ama.
Kutsal korkuyor. Berke de korkuyor. Canlar neredeyse eşit. 1.36 1.37. Berke bomba kurmayı tercih etti. Riskli bir hareket. Ben olsam çıkmazdım oradan açıkçası.
O
Büyük risk aldı, yanlış yaptı.
Büyük risk aldı ve atamadı sprey.
belki o neydi?
Ve Berke
Oo.
Ohohoho!
takımının ilk maçını kazandırıyor.
Aa, daha ilk 5-1 daha.
Bombayı kurarak Kutsal'ın aşamasını sağladı. Üzerine gelince de indirdi.
Vay, taktiksel oynamış. Biz birazcık tereddütlüydük ama kendisi becerdi.
Başardı. İlk maçtan aldı. Belki buradan döner.
Belki. Yani daha
Teröristler yine long gidiyor.
zamanımız var birazcık. Oo.
3 kişi long derken Gökdeniz bir de MP9 oynuyor.
Long'da Gökdeniz.
Ben anlamadım.
Ama aldı birini.
Aldı. Kendi zaten Glock öldü. <laughs>
O biri AWP gördüm.
Değişik silahlı. AWP değil. Scott bu.
Ben körüm galiba. Ya da OBS monitöründen bakmaya çalıştığım için.
Ve olabilir. Aksu AWP ile bir şeyler deniyor. Hemen ona bakalım. Bahri longa gidiyor. Keleşe akılacak derken bitti zaten takım.
Oo.
Aksiyonu bile göremedik. Bir anda eridiler. Counter'lar 3 el daha alırsa bitiyor.
Galiba. Yalnız
Mali CT'ye geçti. Bu şu an olmaması gereken bir şey.
ya yine ne oluyor?
Hayır hayır, pardon pardon pardon. Ben karıştırdım. Takımlar değişiyor şu anda. Herkes yer değiştirsin.
Takımlar değişiyor.
Restart atacağız.
Şu anda keyifli bir maç izliyoruz ama birazcık CT'lerin domine ettiği bir maç izliyoruz.
Takımlar değişsin, atacağım restartı.
Evet, takımlar değişince bu sefer 11A'nın CT performansını izleyeceğiz. 12C terörist olarak oynayacak. Umarım keyifli bir maç izlemeye devam ederiz.
Skorumuz 6-1'di değil mi?
Skorumuz 6-1.
6-1.
6-1'di. Şu anda takımlar değiştiği için CT'ler bir maç daha aldı ama asıl skorumuz 6-1.
Denizkan CT'de kaldı. Neden böyle yaptı bilmiyorum. O da değiştirirse. Ben atayım restartımı, umarım kendi tarafına geçer.
Evet, şu anda bir restart atıyoruz.
Attık restartı. Skor 6-1'di.
Sunucular çok başarılı, teşekkür ederiz.
Teşekkürler Mehmet Kırlıoğlu.
Tamam, şu anda
Sevdiğimiz bir arkadaşımız kendisi.
12C'nin
Ona da hoş geldin derim buradan.
kendileri B'ye gidiyor. Ama CT'den de B'de birileri var. Galiba güzel bir dövüş izleyeceğiz.
CT'de iki kişi şu an tutuyor B'yi.
Ama galiba TOT dağıldı.
T, bir tane T tünelden ilerliyor derken
Flank atmayı deneyecekti ama galiba arkadaşlarının yanına gitmeyi tercih etti.
biraz aksiyonu izleyelim. Kutsal Glock'la Berke'yi indirdi.
Kutsal isminin hakkını vererek, ustalık yaparak. O bir flankçi.
4 tane terörist şu an B'de. Bir tanesi araya daldı.
Bir flankçi ve DK. Toprak en azından birini alabildi diyeceğim.
Evet. 4 kişinin içine atlayıp bir kişiyi almayı başardı. Ben bunu başarı sayarım yani.
<laughs>
Batuhan tek başına sanırsam aynen.
Batuhan tek başına D-kit'i olmadan galiba GG.
2 kişinin içine ilerliyor.
O güzel bir aim değildi.
Yok yok yok. Evet, kafaya oynasa şansı vardı ama zaten Kutsal da var yani.
Birazcık daha sağ.
Biraz zordu.
Evet.
Takım oyunu arkadaşlar. Siz ne kadar iyi olursanız olun.
Takım oyunu.
Yani karşınıza 1'e 3 adam çıktı mı illa biri sizi indiriyor.
Evet.
İkisini alsanız kalan biri öldürüyor.
Evet, ne kadar iyi. Yeni bir noktadan sonra artık yeniden doldururken birisi alır.
Burada dediğim gibi skor 6-1'di. Teröristler 2 skor daha alırsa maç bitiyor. Counter'ların toplamda 8 skor alması lazım.
Oo.
Yani maçın biraz sonucu belli oldu. Ama yine de
Yine de erken konuşmayalım. Belki güzel bir comeback izleyebiliriz ki ben öyle umuyorum.
bunu derken 2 kişi öldü bile muhtemelen.
Yani taraf tutmak olarak değil ama comeback izlemeyi severim ben şahsen. Yani
Toprak long tutuyor.
kötü kaybeden bir takımın bir anda bir adrenalinle tak tak maç almaya başlamasını severim ben.
Sadece Toprak kalmış. Adamlar B'de.
O Deagle izliyoruz topraktan.
Denizkan üzerine yürüyor şu anda.
DK.
Toprak yerden keleş buldu ama gitti Gökdeniz'in Glock'unu öldü.
Glock'tan bir headshot yedi kendisi.
Onursuz bir hareket.
Teröristlerin son oyunu. Şu anda maç sayısı teröristler için.
Teröristler alırsa maç bitiyor.
Teröristlerin maç sayısı, CT'ler nasıl bir strateji izleyecek acaba? Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok diye dalacaklar mı yoksa? Oo.
İki kişi tekrar B tutuyor. Bahri'yi öldürdüler.
Toprak gitti. Bahri de gitti.
O kapışma var.
Oo.
Gökdeniz Berke'yi indirdi.
Gökdeniz'in eğimi güzel şahsen.
Evet, takım eridi şu anda zaten. Sadece Ahmet kalmış. Onu izleyelim.
Teröristler gayet güzel bir takım oyunu oynadı bence.
Teröristler güzel başladı. Hep beraber ilerliyorlar.
12C.
Ama olsun. Berke'nin hareketiyle bir tane skorları var. O da şeref goldür.
Evet. Şeref golüdür.
9-0 bir skor görmedik.
Ama galiba Ahmet o kötüydü.
Derken SSC öldü ve burada bitiyor.
Evet, maçın galibi 12C.
12C bu maçla beraber kümesinden çıktı. Yarı finallere kalmaya hak kazandı.
12C'yi tebrik ederiz. 11A'ya da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ben sunucunuz Doğukan Elçi ve ikinci sunucu Mehmet Aras Şimşir'le beraber size umarız maçı güzel bir şekilde aktarmıştık. Bence keyifliydi.
Bence de keyifliydi. En azından dediğim gibi 9-0 değildi. Biraz kapışma gördük.
Birazcık kapışma gördük. Güzel bazı tablolar gördük. Güzel bazı kapışmalar gördük. Güzel eğimler gördük.
Bu arada bir sonraki maç 12A ile 9B arasında olacak. Onu da izlemenizi isteriz.
Tekrardan bekleriz.
Buyurun gelin.
Yani sunuculuğu biz seyircilere yapıyoruz. Seyirci olmazsa pek anlamı kalmaz.
Evet, uzatmanın da anlamı yok. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.